Euzu billahi semil alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün burada bir adım derneğimizden aldığımız ve imaniyeti vekaleti olarak Allah razı olsun için yemek ikrami iki bin yirmi üç Allah kabul etsin inşallah. Buyursun inşallah. Naser Struyave Tüm Ailesinin de sadaka yemek ikrami iftar yemeği yüz kişilik iftar, Allah razı olsun, Allah kabul etsin. Rabbim tüm sıkıntılarını gidersin inşallah. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür. Hayır sahiplerine razı olsun inşallah. Euzu billahi semil alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Rabbim Celle Celaluhu niyeti kabul ve makbul eylesin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün burada bir adım derneği bizden aldığımız ve imaniyeti vekaleti olarak Allah razı olsun için yemek ikrami Naser Struyave Tüm ailesinin de sadaka iftar yemeği yüz kişilik iftar yemeği Afrika bölgesinde teşekkür ediyoruz. Teşekkür hayır sahiplerine razı olsun inşallah. Allah'a emanet olsun inşallah. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Bismillahirrahmanirrahim.
Afrika'dan selamun aleyküm. Afrika'dan selamun aleyküm. Afrika'dan selamun aleyküm.
Elhamdülillah, Afrika Kamerun bölgesinde teşekkür ediyoruz. Teşekkür hayır sahiplerine razı olsun inşallah. Bir adım derneği bizden aldığımız ve imaniyeti vekaleti olarak Allah razı olsun iftar yemeği ikrami Rabbim Celle Celaluhu niyeti kabul ve makbul eylesin inşallah. Teşekkür ederim. Teşekkür hayır sahiplerine razı olsun inşallah. Naser Struyave Tüm ailesinin den sadaka iftar yemeği yüz kişilik iftar Afrika bölgesinde teşekkür ederiz. Dua inşallah. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti yehdihim rabbuhum biimanihim. Tecri min tahtiha el-enhâru fî cennâtin naîm. Davahum fîhâ subhânekallâhumma ve tahiyyatuhum fîhâ selâm. Ve âhir davâhum elhamdülillâhi rabbil âlemin. Rabbena âtinâ fid-dünyâ hasene ve fil âhireti hasene ve qinâ azâben nâr. Subhâne rabbike rabbil izzeti ammâ yasifûn. Ve selâmun alel murselîn. Velhamdülillahi rabbil âlemin. El-Fatiha. Allah razı olsun inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Afrika'dan selamünaleyküm. Afrika Kamerun bölgesinde teşekkür ederiz. Teşekkür hayır sahiplerine razı olsun. Allah razı olsun inşallah. Ramazan ayında yemek ikrami Allah kabul etsin inşallah. Yüz kişilik yemek Allah razı olsun. Sadakatin cariye inşallah. Kabul ve makbul eylesin inşallah. Dua inşallah. Ve yutimuna ta'ama ala hubbihi miskina ve yetima ve asira. İnnemâ nut'imukum livecihillahi la nuridu minkum cezâ ve la şükûrâ. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Teşekkürler. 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 Şükran Türkiye. Şükran Türkiye.
Allah razı olsun. Allah kabul etsin inşallah. Afrika'dan selamun aleyküm. Bir Adım Derneği bizden aldığımız ve imanlı vekalet olarak Ramazan ayında yemek ikramı Allah razı olsun. Bismillah tam. Bismillah. Rabbim razı olsun. Allah kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle. İki cihanda sağlıklı, sıhhat, afiyet versin. Her türlü kazalardan elhamdülillah. Allah razı olsun inşallah. Rabbim razı olsun. Tekabbalallahu minna ve minkum. Nasıl inan kutluyorsun? Allah razı olsun inşallah. Agul. Agul eş. Maşallah, elhamdülillah. Allah kabul etsin inşallah. Allah razı olsun. Rabbim kabul ve makbul eylesin inşallah. Rabbim tüm sıkıntılarını gidersin inşallah. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür. Hayır sahiplerinden razı olsun inşallah.